Asya'da İngiltere ve Rusya arasındaki Great Game yani Büyük Oyun'un ikinci gölge savaşı Afganistan'da yaşanacaktı. Gölgelerin turnuvası diye de anılan İngiliz-Rus rekabetinde İngilizler Hindistan'ı korumak için Afgan topraklarını tampon bölge olarak görüyordu. Ruslar ise Türkistan'da iyice yerleşmek, Hindistan üzerinde baskılarını artırarak Avrupa ve Yakın Doğu'da İngilizlere üstün gelme ve hakimiyetlerini Hint Okyanusu'na kadar genişletme gayreti içerisindeydi. Asya'da siyasi ve askeri olarak güçlenmek isteyen devletler rakiplerini zayıflatmak için her zaman Afganistan'ı elde tutmanın yollarını aradılar. Bu yüzden iki yüz yıl içerisinde Afganistan toprakları sürekli işgal edildi ve büyük devletlerin askeri mezarlığına döndü. Afgan Emirliği bugünkü Afganistan topraklarında Dost Muhammed Han tarafından bin sekiz yüz yirmi üç yılında kuruldu. Kendilerini yenilmez olarak gören İngilizler bin sekiz yüz otuz sekizde Hindistan'ı Ruslara karşı güvende tutmak için Afganistan'a girmişti. Lord Auckland tarafından yapılan askeri harekat büyük bir yenilgiyle sonuçlandı. Celalabad'a çekilen beş bin İngiliz askeri imha edilmişti. Bu yenilgiden sonra İngilizler daha ılımlı bir siyaset izlediler. Hindistan'da esir tutulan Dost Muhammed Kabil'e geldikten sonra Rus tehlikesine karşılık o da İngiliz yanlısı bir politika izledi. bin sekiz yüz altmış üçte Dost Muhammed Han Afganistan'ın toprak bütünlüğünü sağladıktan sonra astım hastalığı nedeniyle vefat etti. Onun ölümü üzerine ülkede taht kavgaları başladı. Dost Muhammed'in oğlu Şir Ali Han beş yıl süren bir mücadeleden sonra İngilizlerce desteklenen Afzal Han'ı bertaraf ederek tek başına hakimiyet sağladı. Şir Ali Han on yıllık sürede Afganistan'ı idari, askeri ve ekonomik olarak geliştirmişti. elli bin kişilik düzenli orduyu kurdu. Devletin önemli merkezleri Kabil, Celalabad, Herat ve Belh'e askerlerini yerleştirdi. Üniforma giyen ve maaş alan bu birliklere top, barut ve silah yapımı çalışmaları da başladı. Şir Ali Han İngilizlerden tahtın Şir Ali ailesine ait olduğu, her yıl Afganistan'a yardımda bulunmaları ve Afganlar savaşa her girdiğinde silah ve para yardımı gibi istekleri kabul edilmedi.
Ruslar bin sekiz yüz altmış beşte Taşkent'i, bin sekiz yüz altmış sekizde Buhara'yı, bin sekiz yüz yetmiş üçte de Hive'yi ele geçirerek Türkistan'a yerleştiler. Ruslar bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'ni kazanmışlardı. Galip gelmelerine rağmen Berlin Konferansı ile Balkanlardan uzaklaştırılmışlardı. Bu yüzden bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Ruslar ve İngilizler arasındaki gerilim iyice arttı. Asya'da bir Rus-İngiliz savaşı konuşulur olmuştu. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Rus heyet Kabil'e gelerek Şir Ali Han ile görüştü. Ruslar asıl amaçlarının Afganistan olmadığını, aksine Afgan topraklarını korumak için geldiklerini söyleyerek Şir Ali Han ile anlaştılar. Varılan antlaşma sonucunda Afgan öğrenciler Rusya'da eğitim alacak, iki ülke arasında ticaret geliştirilecek, Afganistan'a bir saldırı olursa Ruslar yardım edecek, Afganlar Rusların bilgisi dışında hiçbir yabancı devlet ile görüşmeyecek gibi kararlar alındı. İngilizlere karşı Rus desteğini alan Şir Ali Han İngilizleri oldukça kızdırmıştı. Afganistan'da bulunacak Rusya'nın hedefi Hindistan İngiltere'si olacaktı. Hindistan'da yeni göreve gelen Lord Lytton, Afganistan ve Hindistan arasındaki Quetta'yı işgal etti ve askeri üs durumuna getirdi. İngilizler de Kabil'de görevli bulundurmak istediklerini söylediler. Şir Ali Han bu isteği reddetti. Hatta Hayber geçidinin doğu girişinden gelen İngiliz elçileri geri çevirdi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz sonbaharında görüşmeler devam ederken General Sam Brown Hayber tarafından on beş bin asker ile General Roberts altı bin beş yüz asker ile General Donald Stewart ise Kandahar tarafından on iki bin asker ile Afganistan topraklarına girdiler. Bu ordu karşısına çıkan emirlik askerlerini kolayca bertaraf ettikten sonra Kabil'e ilerledi. Şir Ali Han Ruslardan yardım talebinde bulunmuştu. Beklediği yardım gelmeyince Mezar-ı Şerif'e çekildi ve burada bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında elli sekiz yaşında vefat etti. Şir Ali Han'ın yerine halefi Yakup Han geçti. Tahta geçtiğinde Afganistan toprakları üç koldan İngilizler tarafından işgal edilmişti. Yakup Han işgali durdurmak için İngilizlere hemen elçi göndererek savaşı bitirmek istediğini bildirdi. Yakup Han Mayıs bin sekiz yüz yetmiş dokuzda İngilizlerle Gandamak Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmaya göre ateşkes sağlanacaktı. Hayber ve Bulan şehirleri İngilizlere verilecek, Yakup Han yabancı ülkeler ile İngilizlere haber verdikten sonra görüşecek, esir İngiliz casuslar Han tarafından affedilecek, İngiliz ordusu ağırlığını geri çekecekti. Bu antlaşma ile İngilizler Afganların dış ilişkilerini kontrol edebileceklerdi. Bunun karşılığında Afganlar her istediğinde yardım göndereceklerdi. İngiliz temsilciler Kabil dahil olmak üzere birçok şehre yerleştirildi. Bu antlaşmadan sonra İngiliz ordusunun ağırlığı geri çekildi.
Antlaşmaya varılmasına rağmen birinci İngiliz-Afgan Savaşı'ndan önce olduğu gibi iki üç Eylül bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Kabil'de İngilizlere karşı büyük bir isyan başladı. Bir ay sonra Muhammed Can Han liderliğindeki isyancılar Kabil'de bulunan Britanya Tümgenerali Sir Pierre Cavagnari ve yanındaki askerleri öldürdüler. Hayber'deki İngiliz askerleri Kabil'e ilerledi ama giremedi. Afganlar da Şerpur kantonu kuşatmasında İngiliz kuvvetleri kuşattılar ama başarılı olamadılar. General Robert Kabil'e girmeyi başardı ve isyanı bastırdı. Yakup Han bunun halk ayaklanması olduğunu söylese de İngilizler Yakup Han'ı tahttan indirdiler, Hindistan'a sürdüler. Afganistan'ın her bölgesinde İngilizlere karşı milli ve dini cihat ilan edilmişti. Afgan birlikler Kabil'e girerek Robert'i kuşattılar. Desteği gelen İngiliz birliklerle Kabil'de kontrolü sağlayan Robert, Afganistan'ın işgal edilemeyeceğini ve Afganlarla uğraşamayacağını anlamıştı. İngilizler Yakup Han yerine Eyüp Han'ı tahta getirdiler. Fakat onu generalin öldürülmesinden dolayı kusurlu bularak Herat valiliğine gönderdiler. Şir Ali'nin kuzeni olan ve Semerkant'ta sürgünde olan Abdurrahman Han ile anlaştılar. bin sekiz yüz seksende Afganistan'a gelen Han, İngilizlerin onu tanımasının karşılığında Afganları esaret altına alan Gandamak Antlaşması'nı onayladı. Hindistan valisi Lord Lytton bin sekiz yüz seksende istifa etti, yerine Lord Ripon geçti. İngilizler Lord Ripon'i Abdurrahman ile hızla antlaşmasını istediler. Bu sırada Herat'ta bulunan Şir Ali Han'ın oğlu olan Eyüp Han, İngilizler üzerine taarruza geçmişti. Eyüp Han Temmuz bin sekiz yüz seksende Maywend bölgesinde çevirdiği İngiliz ordusunu büyük bir yenilgiye uğrattı. on iki bin askerden pek azı Kandahar kalesine ulaşabildi. Kandahar'ı kuşatan Afganlar bölgeye gelen Robert komutasındaki İngiliz ordusu tarafından yenilgiye uğratıldı. Eyüp Han Hindistan'a sürgüne gönderildi. Artık İngilizlerin istediği tek şey Afganistan'ı güvenli bir şekilde terk etmekti. Kabil'de bulunmaktan vazgeçen fakat tüm isteklerini Abdurrahman'a kabul ettiren İngilizler Nisan bin sekiz yüz seksen birde Afganistan'dan çekildiler. Ülke büyük ölçüde İngiliz etkisi altına girmişti. Abdurrahman Han'ın iktidar için İngilizlerin isteklerini kabul etmesi bağımsızlık için verilen mücadeleye büyük zarar vermişti. İngilizler çekilirken casuslarını Afgan topraklarında bıraktılar. Abdurrahman Han'ın kendisine karşı olduğu gerekçesiyle sürgüne gönderdiği hanlar ve aşiret reislerinden birçoğu Osmanlı'ya sığındı.
İngilizler Afganistan topraklarında çoğu hastalıktan olmak üzere dokuz bin sekiz yüz elli civarında askerlerini kaybettiler. Afganların kaybı ise beş binin üzerindeydi. bin dokuz yüz bir yılına kadar Afganistan'ı yönetecek ve Demir Emir lakabıyla anılacak Abdurrahman Han döneminde Britanya Hindistan'ı ile hiçbir sorun yaşanmadı. bin sekiz yüz seksen üç yılında Abdurrahman Han İngilizlerle Durand Hattı sınır antlaşmasını imzaladı. Bugün de geçerliliğini koruyan bu sınır bazı antlaşmazlıkları da bugüne taşıdı. İngilizler Ruslara ve Afganlara karşı Hindistan'daki sömürgeci pozisyonlarını güçlendirmişti. Han akrabalarını bertaraf ettikten sonra Afganistan'ın yönetim sistemini yeni bir düzene soktu. İç reformlar başlattı, ülkeye yabancı uzmanlar getirtti. Savaş araç gereci yapmak için gerekli donanımları ithal etti. Tarım araçları imalatına başlandı. Afganistan'ın ilk modern hastanesinde Abdurrahman Han kurdu. İngilizlere daha yakın davranarak Hindistan'daki İngilizlerle Çarlık Rusya arasındaki ilişkilerde dengeyi korudu. Afganistan üzerinden devam eden Asya'da büyük oyun yani gölgelerin turnuvası bugün de ülkelerin isimleri değişse de hala devam etmektedir. İngiltere ve Rusya arasındaki büyük oyun üçüncü İngiliz-Afgan Savaşı'yla devam edecektir.